Merhaba Osman. Nasılsın? Geçenlerde bir arkadaşım görmüş seni. Bakkaldan sigara alıyormuşsun. Söylediğine göre sefil bir haldeymişsin. O kadarcık sürede sefaletini nasıl sezdi bilemiyorum tabii de. Doğrusunu istersen hoşuma gitti. Yani elbette iyi ve mutlu olmanı istiyorum. Ama aynı zamanda sürünmeni ve bensiz perişan olmanı da istiyorum. Bu ayrılıklar insanın kafasını çok karıştırıyor Osman. Hiç bilmiyorum. Bazı geceler durduk yere içimden kendimi sokaklara vurup naralar atmak geliyor. Herkesi huzursuz etmek, taşkınlıklar yapmak, olaylar çıkarmak istiyorum. Ama konu komşuya ayıp olur diye duruyorum. Bu medeniyet işleri canımı çok sıkıyor. Hiç bilmiyorum Osman. Son fırtınada bahçedeki yaşlı çam ağacı devrildi. Onca yıllık hayatın gözünün önünde yerle yeksan olması hiç güzel bir duygu değil. Bir yakınını kaybetmiş gibi oluyorsun. Kırıldığı yerden kestik. Parçalara ayırdık. Cenazesini kaldırdık filan. Günlerce kafam bozuk gezdim. Bugün bir baktım, o kesikten minik bir dal çıkararak tekrar büyümeye başlamış. Yaşama böyle iştiyakla tutunuşu gözlerimi yaşarttı. Şimdi yanından geçtikçe onun hevesi ve direnci hakkında düşünüyorum. Belki bir kısmı bana da sirayet eder diyorum. Hiç bilmiyorum Osman. Şu sıra yaşamak için mevzilendiğim yerin yakınından İpek Yolu geçiyor. Bölgeyle ilgili efsanevi hikayeler var. Tüccarlar ipek ve baharat yüklü kervanlarla ürünlerini batıya götürüp satmak ve tekrar topraklarına dönmek için hep bu yolu kullanırlarmış, biliyorsun.
Dönüş yolunda ürünlerin yerini paralar ve altınlar alıyor tabii. İşte o servetin peşinde olan hırsızlar tepelerin ardına gizlenip uygun zaman gelince kervanların önünü keserek cukkayı indirirlermiş. Soyulacaklarını hisseden bazı çakal tüccarlar, hırsızlar gelmeden evvel servetlerini yol üstünde sonradan bulabilecekleri bir yere gömerlermiş. Nereye? Çoğunlukla gözlerine kestirdikleri bir taşın dibine. Çünkü taş ebedidir. Değişmeyen ve durağan yaşamın simgesidir. Yıllar yıllar geçse bile, çok büyük bir aksilik olmadığı sürece o taş yerinde durur. Hep aynı yerde durur. Yanlarından nice yaşam geçip gider ama taş hep durur. Artık taşlara daha dikkatli bakıyorum. Birinin dibinde hazine bulsam kafam amma rahatlar diyorum. Şimdiye kadar bize hep parayla saadet olmaz dediler. Ama bunu yaşayarak öğrenmek istiyorum. Hiç bilmiyorum Osman. Bazen bıkana kadar Susam Sokağı'ndaki Arada Kaldım şarkısının klibini izliyorum. Adamın iki canavar arasında kalışına üzülmem gerekir belki. Ama ben epey gülüyorum. Bizi gülmek kurtaracak. Biliyorsam bir bunu biliyorum. Başka da bir şey bilmiyorum Osman. Babam öldüğünde cüzdanından katlanmış bir gazete küpürü çıkmıştı. Olimpos'taki yanartaşın fotoğrafıydı. Altında da kısaca bölge hakkında bilgi. Gitmek istemiş de gidememiş. Canım benim. Sonrasında oraya defalarca gittim ben. Ateşin karşısına oturup saatlerce izledim. Tam bu noktada işte o anda anladım ki gibi beylik bir ifade tonuna geçip bu hikayeden çıkarılacak dersi anlatmaya başlamam gerekir belki. Yok ama. Ders mers yok. Hayat böyle bir yer değil. İnsan istiyor ki her şey birbiriyle bağlantılı olsun. İşaretleri takip ederek bir sonuca ulaşılsın ve o anda bir aydınlanma yaşansın.
Ama olmuyor. Babalar ölüyor. Ceplerinden yanan taşların fotoğrafı çıkıyor. Sen o taşların yanlarına gidip oturuyorsun. Saatlerce bakıyorsun, bakıyorsun ve evet, sürpriz, bir bok anlamıyorsun. Kucağımda anlamadığım milyonlarca şeyle beraber oturuyorum. Hiç bilmiyorum Osman. Döllenme meselesinde en güçlü sperm yumurtaya kavuşur şeklinde bence doğru olmayan bir inanış var. Ben babamın en güçlü spermi olduğumu asla düşünmüyorum. Kesin önümdeki çok daha güçlü kardeşlerimin başlarına hiç beklenmedik aksilikler geldi ve ben mecburiyetten oluştum. Büyük bir talihsizlik sonucu dünyaya geldim yani. Bu tongaya nasıl düştüm? Hayret ediyorum. Hiç bilmiyorum Osman. Sıcaklarla başım dertte. Beynim jöle kıvamına geldi. Bulunduğum kabın şeklini alıyorum. Hareket etmem gerektiğinde bir yerden bir yere gitmiyorum da adeta akıyorum. İnanır mısın? Şimdi dönsen, sarılsak mesela. Yapış yapış oluruz diye hiç istemiyorum. Sıcağa dayanıyorum da nem beni öldürüyor Osman. Hiç bilmiyorum. Şu sıralar keşke biraz daha okusaydım da uzay aracına pilot olsaydım diye hayıflanıyorum. Dünyadan ancak o kadar uzağa gidersem kafam rahatlarmış gibi hissediyorum. Her şeye rağmen seni seviyorum. Ama artık hiç bilmiyorum Osman.